Benim adım Narin. on bir yaşındayım. beşinci sınıfa gidiyorum. Ee, biz dört kardeşiz. En büyüğü benim. Ee, sonra e, Hünkar, sonra Aras, sonra en küçüğü Deniz. Ee, Deniz e, bir buçuk yaşında, Aras e, beş yaşında, e, Hünkar e, dokuz yaşında. Ben de on bir yaşındayım. Hepsinden büyüğüm. Evin tek kızıyım. Onların ablasıyım. Hafta içi oku-, okula gidiyorum. Ee, cumartesi, pazar da evin işlerini yapıyorum. Günüm evin işlerini yapmakla geçiyor. Ders çalışıyorum. Ee, bazen kitap okuyorum. Derslerimle de ilgileniyorum. Bizim köyde okul, e, öğrenci sayısı az olduğu için buradaki okul kapalı. E, başka bir köyde, e, orada okula gidiyoruz. Sabah erkenden uyanıyorum. Kahvaltı yapıyorum. Üstümü giyip, e, okula gidiyorum. Eve geldiğimde anneme yardım ediyorum. Ufak tefek işler varsa onları da yapıyorum. Hafta sonları da evdeyim. Cumartesi, pazar. Ee, sabah kalkıyorum. Kahvaltımı yapıyorum. Mutfağı süpürüyorum. Girişi süpürüyorum. Salonu süpürüyorum. Kaldırdığım minderleri, e, tekrar temiz, e, e, temizleyip yerine koyuyorum. Balkonu da süpürüyorum. O süpürme i-, işleri bittikten sonra, e, aşağıya gidiyorum. Hayvanlara yem veriyorum. E, biraz tuz alıyorum. Bizim bir danamız var. E, büyüsün güzel olsun diye ona her, her sabah tuz veriyorum. E, sonra su, ver-, su veriyorum, yem veriyorum. E, altını süpürüyorum. Tavukları yemliyorum. Keçileri yemliyorum. Tavukları yemliyorum. Ee, bizim on tane tavuğumuz var. Bazıları kaçıyor gelmiyor. Bazıları çok yaramaz. Ee, bazen de <laughs> beni elimi ısırıyor hemen vermem için. Bazen yem veriyorum, bazen kepek veriyorum yesinler diye. Ee, bazen ekmek veriyorum. Ee, suyunu da eksik etmiyorum.
E, sonra gidip keçileri bırakıyorum. Kapıyı açıyorum, dışarı çıkıyorlar. E, sonra dışarıdaki e, bir havşumuz var. Oraya giriyorlar. Evde e, ot eksik olunca bir orak bir de e, koymam için bir tane çuval alıyorum yanıma. Bahçelere gidiyorum, ot arıyorum. Köyümüzde fazla yağmur yağmadığı için e, fazla ot yok. E, annem bana diyor git e, ot getir keçilere ver. E, ben de çuvalı alıp orağı alıp gidiyor, gidip bahçelerde ot arıyorum. Bulduğum otları orakla toplayıp çuvala koyuyorum. Onları bir araya getiriyorum. Bazen kardeşlerim de bana yardım ediyor. Çuvala koyup eve getiriyorum. Getirip keçilerin önüne döküyorum ki yemek yesinler. En küçük kardeşim küçük olduğu için ara sıra onunla da ilgileniyorum. Kucağıma alıyorum, uyutuyorum. Ee, sonrasında altını değiştiriyorum. Ee, giysilerini değiştiriyorum ıslak olunca. Kendisi biraz yaramaz olduğu için sürekli kendini ıslatıyor. Bazen o acık, acıktığı zaman ona yiyecekler veriyorum. Narı çok sevdiği için gidiyorum nar topluyorum, ona veriyorum. Bazen ketile çay koyup e, bizimkilere çay yapıyorum. Bazen annemin çok işi olduğu için yemek yapıyorum. Tüpte çay yapamadığım için kettle'a su koyuyorum. Kettle'ı çalıştırıyorum. E, e, çaydanlığa e, e, çay koyuyorum. Sonra e, kettle'daki su kaynayınca onu üstüne bırakıyorum. E, sonra bardakları hazırlıyorum. Annem de gelip alıyor. Ben de çay yapmış oluyorum.
Ara sıra yemek yapıyorum. Ee, bazen e, türlü yapıyorum. Bazen makarna yapıyorum. Ee, bazen de pilav yap- yapıyorum. Bazen de yumurta yapıyorum. Bu dördünü tekliyorum. Tarım olarak mısır, e, mısır ve tütün ekiyoruz. Bazen e, mısır mısır toplamaya yardım ediyorum. Bazen tütün takıyorum. Tütün takmakta bazen zor, bazen kolay. E, bazen elim siyah oluyor, bazen elime şiş batıyor. Ama e, takmak zorunda kalıyorum. Çünkü biz bununla geçiniyoruz. Para kazanmak için, geçimimizi sağlamak için e, yapmak zorunda kalıyorum. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.